Bir mikrofon almak istiyorsunuz ve bu mikrofonu kamerada, telefonda, tablette, bilgisayarda, aklınıza alabileceği her yerde kullanmak istiyorsunuz. Ama tabii çoğunun girişleri farklı, bu nedenle kullanacağınız mikrofonun alıcısını da buna göre almanız gerekiyor. İşte Boya buna bir son veriyor ve Boyalink'i piyasaya çıkararak tüm bu dertlerden bizi kurtarıyor. Bu videomuzda Boya'nın tüm bu segment için çıkardığı Boyalink'i tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz olursa videoyu izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Öncelikle belirtmem gerek ki bu videodaki tüm ses kayıtları Boya Boyalink kullanılarak yapıldı. Boya video ve sesle uğraşan hemen hemen herkesin bildiği fiyat performans odaklı ürünler üreten bir marka. Boyalink ise canın nerede isterse orada kullan dedirten Boya'nın piyasaya son çıkardığı ikili bir mikrofon. Paket içerisinde iki kutu yer alıyor. Alttaki kutuda şarj ünitesine şarj etmek için tip C kablosu ve şarj kutusunu ve tabii ki haliyle mikrofonları taşımak için de güzeller güzeli bir taşıma kesesi geliyor. Diğer her şey üstteki kutuda yer alıyor. İlk bakışta üzeri yarı şeffaf olan standart bir taşıma kutusuna benziyor. Ama aslında bu bir şarj istasyonu. Ön kısımdaki tuşa yarım basarsanız kutunun pil düzeyini dört kademe olarak görebilirsiniz. Yan kısımdaki tip C portundan kutuyu şarj edebilir, ilerlemeyi yine ön kısımdan görebilirsiniz. Öndeki tuşa biraz daha bastırdığınızda üst koruma kısmı açılacak ve mikrofonla erişebileceksiniz. Orta kısımda dead cat'ler ki az sonra göstereceğim. Solda iki adet mikrofon, sağda biri tip C, diğeri Lightning olan soket ve en sağda üzerinde üç buçuk milimetre soket takılı olan alıcıyı görebiliyorsunuz. Hem mikrofonlar hem alıcı için alt kısımda şarj konnektörleri yer alıyor. Eğer ilk defa kullanıyorsanız aygıtların arkalarında pillerin uyku moduna geçmesi ve şarj olmaması için mavi bantlar göreceksiniz. Bunları çıkarmanız sürece aygıtlar şarj olacaktır. Bu kutunun güzel yanı aygıtların yerine şak diye oturması. Tabii ki burada mıknatısların rolü var. Mikrofonları ve alıcı yerine oturtturduğunuz an eğer şarjı yoksa hemen şarj olmaya başlıyor. Üzerlerindeki kırmızı ışık söndüğünde şarjın yüzde yüz olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu arada mikrofonlar tek şarjla on saat, alıcı ise tek şarjla altı saat kullanılabiliyor. Şarj kutusunun içinde yer alan bin miliamperlik pil bir buçuk saatte bu sistemi tamamen şarj edebiliyor. Ayrıca tamamen boş olan bu aygıtları da bu kutu vasıtasıyla iki kez tam şarj edebiliyorsunuz. Bu arada illa şarj kutusuna muhtaç değilseniz mikrofonların altında veya alıcının yanında şarj için tip C portlarını da kullanabilirsiniz. Gelelim mikrofonlara. Son derece sade bir tasarım olduğunu söyleyerek başlayalım. Ön kısımda logo ve uyarı ledi var. Yanında açma, kapama ve mute tuşu ve kazanç ayarı tuşu yer alıyor. Artı eksi tuşlarını aynı anda basarsanız gürültü engelleme özelliği aktif oluyor ve ön kısımdaki yeşil ışıkta da bunu görebiliyorsunuz. Açma tuşuna bir kez basarak mute yani sessiz konuma geçebilirsiniz. Üzerinde bir ekran olmadığı için kazanç ayarının kaçıncı seviyede olduğunu görmek imkansız mı? Aslında çok basit. altı kademeli bir kazanç ayarı var.
altıncı seviyeye veya sıfıra geldiğinizde mavi ışık yanıp sönerek maksimum ya da minimum seviyeye ulaştığınızı size belirtiyor. Örneğin sıfıra geldikten sonra üç kere basarak üçüncü seviye şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bu arada mikrofonu kapatıp açtığınızda seviye sıfırlanıyor. Onun da bilgisini vermiş olayım. Üst kısımda dahili ve omnidirectional yapıda olan bir mikrofon yer alıyor. Paketten çıkan deadcat'ler mikrofon üst kısımlarına takılıp döndürüldüğünde kilitlenmiş oluyor. Yerine de son derece iyi bir şekilde yerleşiyor. Son olarak mikrofon arka kısımlarında şarj konnektörü ve yakınıza takmak için klips olduğunu söylemek mümkün. Alıcı üzerinde yine bir durum ledi var. Alt kısımda mono ve stereo ayarını yapabileceğiniz sürgü ve açma kapama tuşu yer alıyor. Arka kısmı çevirdiğinizde ilginçlikler burada başlıyor. Şu an alıcı üzerinde üç buçuk milimetrelik T R S bağlantı ucu var. Bu bağlantı ucuyla alıcıyı kamera veya bilgisayarda kullanabilirsiniz. Bu arada yüz metre açık alan mesafesi olduğunu da söylemekte fayda var. Arka yan tarafta yer alan mavi sürgüyü yana çekip soketi yukarı doğru ittirdiğinizde artık alıcı her türlü bağlantıya açık hale gelmiş oluyor. Diyelim ki Lightning portuna sahip olan bir iPhone veya iPad'de bu alıcıyı kullanmak istiyorsunuz. Tek yapmanız gereken Lightning ucunu yerine takmak. Herhangi bir yazılım vesaire bir şeye ihtiyacı olmadığı için de direkt olarak takıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. He siz tip C portuna sahip telefon, tablet veya bilgisayar mı kullanıyorsunuz? Boyalink için hiç sorun değil. Tek yapmanız gereken tip C soketini takmak. Artık rahatlıkla tip C portlu bir telefon veya tablet veya bilgisayarda Boyalink'i kullanabilirsiniz. Alıcı ve mikrofonlar iki nokta dört gigahertz bandında ve otomatik eşleşme mantığıyla çalışıyor. Antenler ise dahili ve seramik yapıda. Boyutları parmağınızın bir boğumu kadar denebilir. Hatta genişliği de parmağınız kadar. Alıcı on beş, mikrofonlar on iki, şarj ünitesi ise doksan dokuz gram ağırlığında. Tüm sistemin ağırlığı hepi topu yüz kırk dört gram. Yani ortalama bir telefon kadar denebilir. En sevdiğim özelliği bu arkadaşın hafif ve küçük oluşu. Çünkü ağır olduğu zaman yakaları böyle aşağıya doğru çekmeye başlıyor. Kötü görüntüler oluşturuyor ve tabii mikrofon sizden uzaklaşmaya başladıkça da seste bozulmalar yaşamaya başlıyorsunuz. Yani sesten uzaklaşıyorsunuz. Özellikle daha geniş yakalı veyahut da bol tişörtler giydiğinizde aşağıya doğru iyice düşüyor. Gömlek giydiğinizde biraz yakası açıksa böyle sağa sola doğru artık yok olmaya başlıyor, böyle aşağılara sarkıyor. Hoş görüntüler elde etmiyorsunuz. Bu yüzden bu ince hafif yapısını tişört benzeri şeylerde giydiğinizde sarkmadığı için ben çok sevdim açıkçası. üç farklı aygıt yani kamera, iPhone ve Android ile bir ses testi yapacağım. Kayıtları alacağım ve birlikte bunları dinleyerek karşılaştıracağız. Ne fark var ne fark yok diye. Ses seviyeleri, ses kaliteleri nasıl fark edecek bunu birlikte duyacağız. Bununla beraber mikrofonun kazanç seviyesi artı üç olarak ayarlı. Yani altıncı seviyenin üçünde tam ortada. Şu an konuştuğum kameranın da ses seviyesi artı on yedi olarak ayarlanmış durumda. Kamerayı dinledik. Şimdi iPhone tarafına geçelim. Görüntü arasında bir fark olmasın, sadece sese odaklanalım diye kamera kaydını direkt bu şekilde yapıyorum. Yani aslında şu anda sesi iPhone üzerine kaydediyoruz ama görüntüyü ben size karşılıklı konuşuyorum.
Bir önceki yaptığım testte, yani sizlere bunu anlatmadan önce yaptığım testte iPhone ve Android'li telefona yapılan ses kayıtlarının ses seviyelerinin biraz düşük olduğunu fark ettim. Belki bunun ayarları yapılabiliyordur. Daha doğrusu gain üzerinden, gain ayarı üzerinden bunu zaten yapabiliyorsunuz ama belki telefonun kendi içerisinde başka bir ses ayarı vardır. Bunu gerçekten bilmiyorum. Bununla beraber Android tarafında neler olacak? Şimdi bunu da bir dinleyelim sizinle. Yine aynı şekilde görüntüyü karşımdaki kameradan almaya devam ediyorum ama şu an dinlediğiniz ses direkt olarak Android'li telefonun üzerine çekilen videonun gelen sesi. Çok uzun bir cümle <laughs> oldu. Böylece üç cihaz arasında ne gibi farklılıklar olacak bunu duymaya çalışacağız. Dediğim gibi ses seviyeleri biraz düşük olacak ama ben bunu edit yaparken ses seviyelerini yükselteceğim ki hani daha çok ton üzerinde ne farkı var bunu birlikte duymak istiyorum açıkçası. Burada bir es vereyim. Ses kalitesi oldukça iyi. Biraz dijital bir ses duyduğumu söylemem gerekiyor. Ancak unutmayın ki bu bir fiyat performans mikrofonu. Yani bu ses kalitesi bu arkadaş için oldukça iyi ve normal. Dip ses testiyle devam edelim. Yine kamera, iPhone ve Android olarak üç farklı aygıtta dip ses var mı yok mu, ne kadar bunu birlikte duyalım efendim. iPhone dip ses seviyesine devam edelim. Android tarafında da bir dip sesi dinleyelim. Böylece dip ses testini de tamamlamış olduk. Evet efendim, hemen kendimi dışarıya attım ve noise cancellation testi yapayım dedim. Ee, şöyle tuşlara basıp kapatıp açacağım noise cancellation'ı ve neler değişecek birlikte duyacağız. Şöyle basayım bakayım becerebilecek miyim? Bir bakayım. Evet, becerebiliyormuşum, tamam. Ee, dışarıdayım. Ee, öğle saatlerinde nispeten kalabalık olan bir yerdeyim. Şöyle trafik buradan akıyor. Ee, biraz da tabii havanın, yani ortamın gürültüsü var. Şöyle tekrar bir basayım. Noise cancellation'dan çıkayım. Görmediğim için buradan ne olup ne bittiğini o yüzden biraz böyle bakarak hareket ediyorum. Genel itibariyle noise cancellation testinde bu ortamlarda aslında yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Şu anda da açık. Ee, böylece hani gürültüyü ne kadar engelliyor, ne kadar engellemiyor birlikte duymuş olacağız. Videonun sağ tarafında da bu arkadaşın açık veya kapalı olduğu durumlarda ne değişiyor bunu da size göstermiş olayım. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Sürekli <laughs> bakıyorum, kusura bakmayın. Bir bilgi daha vereyim. Ee, ses seviyesi kazanç ayarı artı dörtte şu anda. Ee, yine video ses kaydı da artı on yedi olarak ayarlanmış durumda. Noise cancellation veya noise reduction veya gürültü azaltma özelliğini açtığınızda seste biraz bozulma oluyor. Açık konuşmak gerekirse eğer arka plan sesi aşırı değilse gürültü azaltmayı açmamayı tercih ederim. Çünkü bence dijital bozulmadansa gürültü daha mantıklı bir seçenek olacak.
Boyalink'in açık alanda yüz metre çekim mesafesi olduğu yazıyor kutu üzerinde. Tabii ki kapalı alanda aradaki nesnelerin, objelerin ya da duvar vesaire şeylerin araya girmesiyle bu mesafe düşecek. Peki ne kadar, nasıl düşecek? Bunu da kapalı alan mesafe testimize göreceğiz. Yine dünya ünlü kapalı alan mesafe testini yapıyorum. üç artı bir yüz on beş metrekarelik bir evim var. Sağ alt tarafta stüdyomu görebilirsiniz. Kırmızı noktayı takip ederek de evin neresinde olduğumu, aradaki engellerin neler olduğunu da görmek mümkün olacak. Hemen başlayalım efendim. Hemen koridora çıktık. Buradan sağ yaptım. Tekrar sağ yaptım. Üstteki odadayım. Burada zaten çekmemesi imkansız. Rahatlıkla çekiyordur. Bu yüzden direkt buradan çıkıyorum. Şimdi tekrar koridora geldim. Zaten yankıdan da anlamışsınızdır. Uzun bir koridorumuz var. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ve şu anda salonun girişindeyim. Salonda sol tarafta modem ve deko aygıtı var. iki nokta dört ve beş gigahertz bantları aktif olarak çalışıyor. Bu arkadaş da iki nokta dört gigahertz bandında çalışıyor ama bu tarz yerlerde çok fazla öyle karışıklığa vesaire bir şeye sebep olmuyor. Bu yüzden devam edelim. Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Salonun ortasındayım. Şu anda daha nefesim bitti bu arada. Salonun dip köşesine geldim. Önümü döndüm. E, yakamda takılı bu arada mikrofon. Elimde gezdirmiyorum. E, ve sırtım dönükken de haliyle bir de gövdem engel olmuş oluyor. Bu yüzden burada önümü dönüyorum. Arada iki tane duvar, merdivenler ve asansör var. Ee, burada genelde çekiyor ama çok nadiren bazı mikrofonlar çekmiyor. Burada herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmediğim için yine buradan da devam edelim. Salonun ortasına geldim. Salonun girişine doğru geliyorum ve şu an salonun girişindeyim. Sol yaptım, sol yaptım. Burada şöyle tekrar yüzümü mikrofon alıcısına doğru döneyim. Burada duruyorum çünkü bu aşamadan sonra genelde mikrofonlar veya görüntü aktarıcılar burada çekmiyor. Çünkü arada altı tane duvar var. altı tane duvarı geçmek çok hoş bir deneyim olmuyor bu tarz aletler için. Geri geri yürüyeceğim. Bir de yedinci engel olarak gövdem çıkmasın ortaya diye. İçeriye doğru girdim mutfağa. Şimdi mutfağın ortasındayım. Ve de mutfağın girişine doğru geliyorum. Şu anda mutfağın girişindeyim. Hatta şöyle balkona da çıkayım. Şu anda balkonu buradan artık çekmiyordur diye tahmin ediyorum ama hatta önümü de döneyim. Şöyle bir dışarıya bakalım. Son derece sıcak bir hava var. Hemen kaçalım buradan. Mutfağa geri girdim. Şu an mutfağın ortasındayım. Mutfağın girişine geldim. Sağ yaptım. Sol yaptım. Koridor boyunca yürümeye devam ediyorum. Hızlı hızlı yürüyorum, yürüyorum ve stüdyoya geri geldim. Sonuca gelecek olursak bu kadar küçük bir mikrofonu kullanmak gerçekten keyifli. Özellikle her türlü aygıtta kullanmak için farklı farklı alıcılar almıyor olmak büyük bir nimet. Ses kalitesi yeterli seviyede. Gürültü azaltma bence biraz daha geliştirilmeli. Bunların dışında bu ürünün fiyat performans ürünü olduğunu tekrar hatırlatmakta da fayda var. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Boya Boyalink'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.